Selam. Bugün Aydın'ın nasıl akrilik boya ile farklı ağaçlar yaptığını izleyeceğiz. Kuru bir yelpaze fırça ile siyah boya alıyoruz. Burada 1 numara fırça kullanılıyor.
Nazik dokunuşlar ile ağacın gövdesini çiziyoruz. Çok düzgün olması gerekmiyor, çünkü doğada hiçbir şey çok düzgün değil.
Yelpaze fırçamızın köşesiyle bir zigzag paterni izleyerek ağacın formunu çiziyoruz.
Püf noktası, arada mutlaka boşluklar bırakın ve tıpkı bir üçgen gibi, inceden kalına ilerleyin.
Ağacın dibine doğru indikçe fırçanın tamamını kullanın. Fırçanın ucu ile dik olarak fırça darbeleri ile çizin. Ağacımızın formu oluştuğunda, arada boşluklar bırakmaya özen göstererek, ağacın gövdesine yakın kısımları doldurun. Yine, ağacımızın üst taraflarında fırçamızın kenarını kullanın.
Çok önemli bir püf noktası ise ağaç, yaprak, doğal dokular yaparken mutlaka doğal sert kıl fırça kullanın.
Şimdi kedi dili yani filbert türündeki bir fırça ile ağaç yapacağız. Burada sentetik kıllı bir fırça kullanılıyor. Ama doğal kıl olsa daha iyi. Yuvarlak bir fırça ile bir ağaç gövdesi çizerek başlıyoruz. Sonra, bir önceki ağaçtaki gibi zigzag paterni ile ağaç formunu oluşturuyoruz. Şimdi bir meşe ağacı çizelim. Öncelikle yuvarlak bir fırça ile ağaç ve dallarını çiziyoruz. Çok detaylı olması gerekmiyor çünkü çoğu yapraklar altında kalacak. Yeni bir katmana geçmeden önce her katmanın kurumasını bekliyoruz. Ya da fön makinesiyle kurutuyoruz. Her adımdan sonra fırçamızı su ile temizleyip kurutuyoruz. Orta tondaki bir yeşil ile ikinci katmanımızı en koyu katmanı kapatmadan ekliyoruz. Kuru fırça ile nazik dokunuşlar. Burada renk olarak yaprak yeşili kullanıyoruz. Her katmanda daha az noktaya boya uyguluyoruz. Işığın vurduğu noktaları kafamızda canlandırıp o noktaları boyayacağız.
Diğer fırçalar ile de aynı tekniği uyguluyoruz. Koyudan açığa yaprakları yapacağız. Meşe ağacında doğal kıldan yapılmış düz fırça kullanıyoruz.
Diğer ağaçlarımızda olduğu gibi öncelikle en koyu tonu ekliyoruz. Siyah veya koyu yeşil uygun bir tercih.
Orta yeşil tonunu ekliyoruz. Yaptığımız ağaç farklı renkte ise o rengin koyu, orta ve açık tonunu kullanıyoruz. Orta yeşil tonuna biraz beyaz ekleyerek açık yeşil elde ediyoruz.
Dikkatle bir önce yapmış olduğumuzdan daha az noktaya nazik fırça darbeleriyle ışık ekliyoruz. Çok fazla noktayı açık renkle boyarsak üç boyut hissini ve dolayısıyla ışık etkisini kaybederiz.
Fırçamızı temizleyip kurutuyoruz.
Açık yeşil rengimize bir miktar sarı ekleyerek çimen yeşili tonu elde edeceğiz.
Fırçanın kenarıyla sadece en parlak noktalara renk ekliyoruz. Önceki katmanlardan çok daha az noktayı boyamalıyız.
Aydın'ın yaptığı gibi hata yaparsanız o bölgeye en koyu tondan biraz daha ekleyip düzeltebilirsiniz.
Farklı türlerde ağaçlar yapmış olduk. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de daha bu yolculuğun başındayım. Tekrar görüşmek üzere.